Kendisinden otuz beş yaş küçük şarkıcı Ece Ronay'a bu gece yanında uyumak istiyorum diye attığı mesajları ifşa olan Mehmet Ali Erbil, telefonunu asistanının kullandığını, böyle bir mesaj atmadığını söyledi. Yaşanan olaydan dolayı çok sinirli olduğunu belirten Erbil, yasal yollarla hakkımı arayacağım dedi. Karpuz isimli şarkısıyla ünlenen genç şarkıcı Ece Ronay, ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil'in kendisine attığı ses kayıtlarını ve mesajlarını ifşa etti. Söz konusu mesajlarda Erbil Ronay'a bu akşam yanınızda uyumak istiyorum, göğüslerini TikTok'ta açıp göstermek daha mı saygın gibi ifadeler kullanıyor. Mesajları ifşa oldu ileri sürülen Mehmet Ali Erbil, T V sekizde yayınlanan ikinci sayfa programına telefonla bağlandı. Hakkındaki iddiaları kesin bir dille reddeden Erbil şunları söyledi. Kız bana video çekerek köpek diyor. Olay bundan ibaret. Konuyu yargıya taşıyorum. Mesajda ne taciz olabilir? İfşa etmesi bile ayıp. Ben kendisine böyle mesajlar atmadım. O benim asistanımla irtibat halinde. Ben değilim dedi. Beş kuruş para almadan onun klibinde oynadım. Ben ona kardeşim diyordum. Dün akşam beni evine davet etti. Ben çocuk muyum ya? Kamuoyu beni biliyor. Benim sözüme mi inanacaklar yoksa bu kıza mı? Bu TikTok'ta göğüslerini açarak para topluyormuş. Senin yanında uyumak istiyorum diye mesaj atmadım. Benim telefonum asistanımın elinde. O da beni defalarca kez uyardı. Bu kızın beklentisi farklı diye. Artık mahkemede hesaplaşacağız. Kızım yaşındaki bir kadın bana köpek diyor. Asıl tehdidi o yaptı. Kendi Instagram'dan bana yazdı, sonra klibini söyledi. Ben bu zamana kadar kimsenin klibinde oynamadım. Gençlere destek olmak için oynamıştım açıklamalarını yaptı.